Abi arkadaşı geliyor, benim canım hiç yok. Arkadaşı geliyor. Çabuk git bas çabuk. Tamam.
Nerede?
Burada abi.
Watch out!
Bana bırak, çekil oradan.
Watch out!
Allah'ını seveyim abi. Ama bana kit lazım.
762 lazım. Abi dürbün var mı yanınızda? Yedek.
Bende 4x var. Abi istersen 3'ü bana ver, sana 4 vereyim. Aa araba.
Aha. Bin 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 bin.
Devam devam, adamı takip edelim. Bin bin. Aynen.
Nereye gitti?
Bu tarafa gitti.
Marked a location.
Bu yukarıya çık, yukarıya çık.
Watch out! Okay.
Orhan turbo turbo.
Tur oluyor zaten.
Burada durmuş olabilir.
Marked a location.
Adam var, adam var. Öldürürüz ha. İki kişilermiş.
Abo 3 kişi.
Üç kişi. Baygın yaptım. Bir baygın. Bir baygın. İki baygın.
Ben de biraz yedi burada.
Horon canı çok az. Horon canı çok az. Canı çok az. Açık şekilde. Abi canı çok az.
Nerede la bu?
Bak benim öldüğüm yerde. Aa burada horon dikkat et. Aa burada canı çok az. Allah'ına kurban. Horon vurdu mu? Buralarda bir yerlerde daha dikkatli olun abi. Aa bak horona çıkıyor.
Nerede sıktı lan bu?
Bitti adam bitti.
Aldım.
Bende M4 vardı, M4 çek abi. Sıkıntı değil abi. Ama bu adamın canını çok pis götürmüştüm abi ben. Bir DP yedi, bir de M4 yedi.
Aha, zaten onda var. Ne oldu? Nerede? Kanka.
Marked an enemy's death crate.
Yok ya bende var, ben hepsini aldım, hepsini aldım. Bak dur dur, ben 556 tane getireyim, dur dur. Nasıl uzaktan? Kanka bak burada var.
Marked a location.
Silah çıktı.
Bayağı iyiydi.
Bayıldı.
Aldım.
Köprüde adam durmuş olabilir.
Fatura 62 4 tane. Aha. Gelen var.
Kanka bayağı yedi benden. Ben bayağı yedi. Birisini hatta bile baydım ben. Kanka baygını var.
Sakin ol, sakin ol.
Aldın mı? Tamam.
Helal abi.
Kanka benden bayağı yemiştiler. İki kişi bilmiyorum. Arkadan saldılar.
Abi bak köprüde adam durmuş. Dikkatli ol abi.
Görünüyor abi. Arabayı bırak ya.
İngi var.
Görünmüyor adam.
Aynen bu devriliyor.
Devriliyor mu çabuk?
Hı hı. Abi senin yerin çok muhteşem. Buradan alsan var ya onları alırsın.
Köprüden sıkabilir. Açık vermezse elindeki ne?
Baygın var.
AVM yoksa şey M24.
M24.
Bak sol tarafta arabası var.
Horon.
Kanka
Horon. Sakin ol, adam video çekiyor Horon.
birden pusan efendim.
Adam sakin ol, adam video çekiyor. Adam önünde.
Dur maçı izleyeyim sonra gideyim.
İlk defa YouTuber'la karşı karşıya geldim abi.
Görünüyor mu?
Şimdi.
Kanka düşürdüm.
Allah'ından kurban senin.
Kanka süper.
Bak. Adam çok iyi oynuyor. Senin gibi oynuyor adeta. İki kişiler. Aynen.
Bence basmıştır.
Hadi.
Allah'ına kurban seni. Aynen. Senin de abi. Ben sana istek atayım, gel beraber oynayalım abi.